Herkese merhaba. Uzun zaman sonra kanalda video paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Başlıktan da anlayacağınız üzere kapsamlı, detaylı bir içerik hazırladık sizlere Cevat Ustam'la birlikte. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve geri dönüşlerinizi bekliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi seyirler diliyorum.
Oo İbrahim.
Kolay gelsin ustacığım.
Sağ ol.
Tezgahı doldurmuşsun maşallah.
Ee, bu sürprizimiz fişek yapmasını bilmeyenler öğrensin diye. Elle yapılan fişengin nasıl yapıldığını zamanında insanların nasıl uğraştığını, bunları sizlere şimdi bundan burada çekim olarak İbrahim Demircan tarafından güzelce uygulamalı şekilde tarif edeceğim. Barutun konuşunu, kapsülün çıkışını, fişengin yapılışını, her türlü fişengin nasıl yapıldığını, bıldırcın, tavşan, keklik, kurşun, bunları size tek tek burada inşallah göstermeye çalışacağım. Ama buna İbrahim de yardım edecek bana.
A Her zaman. Geçen gün Avcının kanalında yakında görüşürüz dediğin sürpriz buydu demek ki.
E tabi kardeşim ya, sürpriz bu ya. Şu hale bak ya, otuz beş sene şey efsane geri döndü.
Sezona hazırlık.
Hazırlık.
E başlayalım ustacığım.
Başlayalım. Sayın izleyicilerimiz, şimdi şu fişek daha evvelden atılmış, kullanılmış bir fişek. Şimdi bu fişeğin kapsülünü buradan çıkaracağız. Buna yeni bir kapsül takılacak. beş kırk beş kapsülümüz var. Bu eski bir kapsülümüz. Şimdi sizlere orijinal kapsülümüzü takacağız. Şu kapsüllerimiz orijinal makine kimyanın daha evvelden çıkarmış olduğu kapsüller. Şurada da makine kimyanın şeyleri var, etiketi var. Aşağı yukarı bir yirmi senelik bir kapsül olabilir belki de. Şu çıkarma durumundan sivri kapsülü takma durumuna sokuyoruz. Takma durumu çukur. Çıkarma durumu sivri çivisi var. Bastırdığımız zaman da şu yataktan buradan bastırdığımız zaman böyle buradan bu sivri şey kapsülü çıkarıyor. Buradan çıkarıyoruz, buraya taktığımız zamanlar bu kapsülü buradan aşağıdaki şu boşluğa içine giriyor. Şu boşlukla yatağa içine girdiği zamanlar bu kapsülümüzü şu şekilde elimizle yardımcı oluyoruz. Bu yeterli değildir. Bunu bu şekilde bastırdığımız zamanlar böyle bastırdık mı? Bastırdık. Elimizle böyle bir kontrol edeceğiz. Niye? Tüfek kapandığında burada çıkıntı varsa silah patlar. Şimdi şu anda ben böyle bir kontrol ettim. Elime bir hafif takıntı geliyor. Ben bundan mutlu değilim. Tekrardan bir daha basıyorum. Şimdi sıfırlandı. Bu bir.
İbrahim kolay gelsin.
Sağ ol ustacığım.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu anda patlamış kapsülleri çıkarıyorum.
Tamam.
Evet, şimdi de patlamış kapsülleri çıkardığım fişeklere patlamamış olan kapsülleri takıyorum.
Bakayım. Taktığına bir tane bakayım. Hmm. Bu birinci, ikinci aşama. Şimdi bu fişengimizin daha evvelden atıldığı için, silahın içine girdiği için, tüfeğin içine, burada tüfekte fişek yataklarında bir herhangi bir bozukluk varsa, herhangi bir darbe varsa bu sarısı bunu şişiyor. Bu şiştiği zaman da ikinci bir şekilde tüfeğe girerken tırnaklarında zorluk yapar. Enjektör silahlarda atmaz. Bunun rahat sokup çıkarabilmek için namlunun içine, fişek yatağının içine kalıp yapmamız gerekir. Size boş kere bir kalıplama yapacağım. Çok eski bir kalıp makinemiz var. Aşağı yukarı otuz kırk seneden beri kullandığım bir kalıp makinemiz. İçine atıyoruz. Bak şişik oldu belli bak. Bak. Görüyor musunuz? Şimdi bunun şişik olduğu nereden belli olacak? Kalıp makinemiz kapalı. Kapalıken tüfek fişek yatağı gibi buraya girmesi lazım. Bak fişek girmiyor. Bakın, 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 bakın. Burada kaldı. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu açıyoruz. Açtık. Fişengimizi açık vaziyette bastırdık. Bastırdık. Tekrardan kapatıyoruz. Bastık. Üç kere. Vücudumuzun üçte birinin ağırlığıyla. Alttan kastırdık. Fişengimiz mis gibi kalıplandı. İkinci bir kalıp yapıyorum fişengimi. Aynı bir şekilde. Bak kapatıyorum. Bak ne kadar kaldı görüyor musunuz? Bak oturdu. Ne kadar? Aşağı yukarı tüfeğin içindeki boşluğa kadar bu girmez. Hassas fişekler, tüfeklerde girmez. Bunu buradan kapatıyoruz. Kalıpladık. Bir daha yaptık. Çektik. Şimdi kalıplandı. Şu makine kimyanın sıfır kabuğu. Sıfır. Hiç kullanılmamış bir kabuk doldurulmuş vaziyette. İçinde numaraları yazıyor. Şimdi bunu dolu fişeğin kalıplanması. Bak. Bakın.
Kalıp yapmadı. Neden? Fişek yeni. Şişik değil, atılmadığı için cüp diye oturdu. Fişek de oturdu. Şimdi bu yeni kabuk olduğu için. Atılmış eski kabuk var. Dolu vaziyette atılmış bir kabuk bu. Doldurulmuş. Dolu fişengi de kalıplar. Bak. Gördünüz mü? İşte bu. Parmağımla aşağı bastırıyorum. Yayı falan yok. Bu parmağımı buradan bastırıyorum böyle. Bak. Böyle olacak. Yani niye? Kalıplandığı belli olacak. Şimdi sayın izleyicilerimiz, bu kalıplama meselesinden sonra bu fişeklerimiz orijinal sıfır bir fişek gibi oldu. Şu orijinal makine kimyanın kapsüllenmiş fişengi bu şekilde satılıyor. Ben de bunları aynı bunun gibi yaptım. Ha bu ağzı kırmalı, bu yıldız kıvırmalı. Eskiden fişekler rutubeti olmasın, hızlı ateşlensin, hızlı patlasın diye yem korduk, karabarut yemleri. Sizlere onu da göstereceğim, karabarut. Ama bunu her, her şeyin yapmasına gerek yok. Mesela adam baruduna güveniyordur. Güzeldir barudu. Şimdi bunların biraz beyazları var. Onlar çabuk ateşleniyor. Bu dumansız barut. Dumansız barut ama bu dumansız barutlar iki çeşit, üç çeşit oluyor. Bunun kırmızısı var. Bir de şeyi var. E, yeşili var. Kırmızısı yem istemez. Bu yeşiller yem istiyor. Çok az bir şey yem. Şimdi bu fişengimiz bakın. Şunu görüyor musunuz? Bu yem. Ne kadar? Bir kaşık ucunda, yemek kaşığı, çay, çay kaşığı ucunda.
Evet. Evet.
Kapsülün üzerine döküyorum. Kapsülün yatağı var zaten.
Tamam.
Bak. Gitti. Bu yem bu. Attık. Yem gene. Zaten ona alıştım. Bak standart gene aynı bak. Bir kere de gene aynı aldım. Bu da yem. Şimdi yemlenmiş iki tane fişengimiz var burada. Bunlar da yemli. Bak şunlar da yemli. Şimdi bak burada bitmiş fişengimiz var. Kağıt.
bir altmış barut, iki on.
iki on saçma. Şimdi iki on derken bakın. Şimdi burada bir ölçek var. Şu ölçek bir ellide. Şu anda bir ellide. Bu bir elli. Bunu size iki on ayarlayacağım. Bunun iki onu bak şuradan. Bak şurada rakamlar var. iki on, bir elli, bir bak bir elli, bir yetmiş, bir, bir doksan, iki on.
Evet. bir doksan. Evet.
Görüyor musunuz? Bunları böyle elimden ayarlıyorum. Sonra altmışları yetmişleri alıyorum. Ama hassas terazi kadar olmaz tabii. Ama bunun daha değişik değişiklikleri var. Mesela. Şimdi bak. Burada ölçek şeyleri var. Görüyor musunuz? Bak. Gramajlar var bak. bir yirmi. Bak. Yazıyor burada. Bak burada gene bir kırk.
Bir otuz böyle. Şimdi bunlar böyle işte teraziden de yapılmadığı zamanlar terazimiz de vardı. Teraziden de yaptık zamanında. Şurada saçmamız var. Çok eski bir saçma. Tamam mı? dokuz numara saçmamız var. Burada da barudumuz var. Şimdi bu elimizdeki ölçekte bir elli, bir elliye bir doksan fişenk yapacağız. bir elliye bir doksan fişek yapacağız. Kış fişenki. Bu yer yapmak için. Yer ve fişenki. Şöyle doldurduk. Bu yığmadır. İstersen yığma yaparsın, istersen silme yaparsın. Yığma çizgiden yukarı çıkanlar. Silme şöyle. Onu bir silmeyi şöyle bir kağıtla da yapabilirsin. Böyle bir çomakla da yapabilirsin.
Hı hı.
Ama ben parmağımla şöyle yapıyorum basit olaraktan. Bu silme. Silme. Getiriyorum. Koydum. Yem vardı altında.
Evet, yem vardı.
Bu şimdi bir elli ya. Yemle beraber bir altmış olur. Yani barudu az, az geldi meselesi yok. Ateşleme de kuşta olacak. Gene bir elli koyuyorum. Silme. Getiriyorum. Buna koyuyorum. Barutlarımız, yemlerimiz kondu. Fişeklerimiz kalıplandı. Bunlara basınç gücü olabilmesi için tapaların çok önemi var. Şu kadeh tapa. Altında bunun barudun gireceği yer var. Bunun içine bunu ben bunu koyduğum zamanlar, tamam mı? Bunu koyduğum zamanlar bu altından buna sıkıştırma yapar, basınç yapar, basınçlı olur. Bunun basınçsız olan düz olan da var. Şimdi bakın. Şu görmüş olduğunuz elimizdeki ördek düdüğü gibi bir düdük. Bakın. Şöyle yapıyorum. Buradan fişengi bunun içine soktum. Tamam mı? Şu tapa bunun içine girmez. Neden girmez? Girerken ağzını bozar, sağını solunu bozar. Buradan bak koyuyorum. Buradan bu şekilde bak bu şekilde yavaş yavaş girdi. Çekiyorum. Şimdi tapamız içinde. Gayet ağzı bozulmadan tapayı koydum. Şuradan da kontrol ettim. Bunu şimdi şu anda bu hazır. Aynı şekilde bunu yapacağız. Bunu değişik şekilde yapacağım. Bir tapa olaraktan yapacağım. Ama bunun barut üstünü ayrı koyacağım. Neden? Barut üstü koymazsa şekilde değiştireceğim. Şu tapalarımız keçi tapa.
Bunlar keçi tapa. Keçi tapalarımızın altına şunlardan eskiden korduk. Bunları ben kendim kestim. Bir tane benim kesik aletim vardı, zımba. Şu röntgen kağıtları bunlar, tamam mı? Zımbayla bunları tıp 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 kesip bu barın üstüne koyup basınç yapıyorduk. Saçmanın üstüne koyuyorduk. Şimdi bunu yeni fabrika çıkardı. Bunların üzerine konacak malzeme. Kağıt. İndiriyoruz. Bu elle de girer. Bak şöyle yaptım. Böyle bak dik koydum. Buradan bastırdım. Burada duruyor. Girdi. Bir, iki. Ağırlığını da koyduk. Şimdi bunun üzerine tapasını koyuyoruz. Bu keçi tapa. Keçi tapa biyor tapa, biyor fişek yerine geçiyor. Yani dağıtan fişek oluyor. Bundan attığımız zaman da namlunun sağ tarafına beş metre, sol tarafına beş metre, üstüne beş metre, altına beş metre. Aşağı yukarı on metrekare yere dağıtıyor. Yanında sağında solunda arkadaşım varsa onlara da saçma kaçabilir. Böyle fişek atırken önünde kimse olmayacak. Köpeğine dikkat edecek. Biyor saçmalarda bir iki saçma alırsın anlaşılmaz. Yani dağıtan saçma. Ha bu tazikli darbeli değildir ama can yakar. Avı da kaçırmaz. Çünkü namlunun ucuna baktın, attın o tarafa. Attığın zamanla av zaten mevzuya giriyor. Tamam mı? Koyduk. Böyle bir ölçümüz var bak. Şurada bir işaret var. Görüyor musun? Şu iki ona göre ayarlı. Bak. Şimdi biz buna aşağı yukarı e, bir doksan barut koyacağız. bir doksan koyacağımız için saçma bunu aşağısında kalır. Buna yarım tapa daha koyacağız. Yarım tapa. Bak. Bu kırdım bak arayı. Kırdım. Çukur bozuk olan yerine aşağı getiriyorum. Düz olan saçmanın geleceği yeri yukarı getiriyorum. Şu yarım tapayı koydum. Şu ölçek bir doksan ayarlı. bir doksan buna şey koyacağız. Saçma. dokuz numara. Buna da gene silme.
Çulluk fişeği yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Çulluk. Bakın. O koydum. İçine bakın. Gördüm. Şimdi bunun içine şunu koyarım. Bak şunu koyarım. Bu şekilde bunu koyduğum zaman da, şöyle bastırdığım zaman da yıldızlar altında kalacak. Şu yıldız. Yıldızların altında kalacak. bir, iki, üç, dört, beş, altılı. Şimdi şurada sizlere bir makinemiz var. Bu makinenin üç tane yıldızı var. Birisi fatura yapıyor, birisi sekizli, birisi altılı. Şimdi burada altılıyı buluyorum. Altılı bu. Fişengi getiriyorum. Şu altılının içine soktum. Altılıyı da buraya getirdim.
Şu şekilde basıyorum. Fazla değil bak. bir, iki, üç. Bakın. Ne yaptı? Büzdü. Şöyle koyuyorum. Burada yatağa bağlı. Çevirdim patroyu. Patroyu bastırdım. Çok hafif bir şekilde. Bak. Bu fişekler eski fişek. Üç kere. bir, iki, üç. Orası sert yer. Burada masaya oynatmayalım diye yaptım. Şunu gördünüz mü? Patroyu. Bu patro, orijinal patro. Bunu daha düzgün yapabilmem için şu makinem var. on iki numara ağız bükme makinesi. Buna koyuyorum. Bakın. Bunu fazla sıkmıyorum. Bunu fazla sıktım buradan atar. Bu ben de tamam der o, anlar. Çekiyorum. Görüyor musunuz? Nasıl? Bu bir yakın mesafe biyo fişek. dokuz numara. Yelve bundan kalktığı zaman bıldırcına da atılır bu. Yelve de atılır. Tavşana da atılır ama gergin atılmaz. Ama bu fişek on beş yirmi metre içerisinde öldürücülük, vuruculuk yapar. yirmi metreden sonra bu çergin kanadına gelirse düşer. Saçmayı alırsa tüyleri dökülür. Bir şey olur. O yüzden yani fazla kuvvetli bir fişek yapmamıza gerek yok.
Yakın kalkan avlarda kullanılabilir, uygun.
He, kuvvetli fişengimi bunda yapacağım. Şimdi size daha ileri gidecek, daha hızlı vuracak şekilde olan fişengimi. Şu içindeki bunun
Kadehi.
kare. Buna bir doksan yaptık.
Evet.
Buna iki on yapıyorum. Daha ağır olacak, daha patlayacak. Üstünde saçma ne kadar ağır olursa o kadar sert patlar fişek. Barda ne kadar çok korsan koy, barutun rolü olmaz. Ağırlık şeyi patlatır fişeği. Barut çok koyacağım, patlayacağım, hızlı kuvvetli olacak, ağır olacak. Her şey hacmine göre. Şimdi iki onu ayarlıyoruz. Sayın izleyicim. Bakın sayın Avcının kanalı izleyicileri. Bunlar hep sizler için yani. Bak bunları doldurdum. Bunlar dolu. Hepsinde yazıları yazıyor içinde. Bak bir altmışa iki on yedi numara. Bak bir elliye iki on dört numara. Tavşan. Tahtalı ördek atabilirsin. dört numara. yedi numara. bir altmışa iki on yedi numara. Bunlar gece tapan. iki on şuradaki iki on saçma. iki on saçmamızı buradan koyuyoruz. Buradan koyuyoruz. Şu anda ne silme ne yığma. Neden böyle yaptım? Hacmimiz var. Alttaki barutumuz da güçlü. Barutun alt, tapanın altındaki hacim de barut gazına göre ayarlı yataklı. Ona güveniyoruz. Neden güveniyoruz ona? Bizim bu üzerindeki iki on saçmaya cevap vereceğini düşünüyoruz. Buna cevap vereceği için korkma. Koy.
Koyduk. İçinde kadeh var. Tam kadehe sıfır olması lazım. İçinde kadehe sıfır. Bakın buradan böyle şöyle görürsen kadehe sıfırdır. Şimdi size şu metalimizi koyuyoruz. Bak yan koyuyorum. Yan koyuyorum. Şuradan hemen buradan da bastırıyorum düz olsun diye. Bir de parmağımdan şöyle yapıyorum. Üstteki şeye oturuyor. Kadehin üzerine. Oturdu. Şimdi yıldızlarımızı yapıyoruz. Altı yıldızımızı yapıyoruz. Avrupa fişeklerde sekiz yıldız oluyor. Yerlerde altı yıldız oluyor. Evet. Yıldızımız biraz oldu. Tamam. Çeviriyoruz. Evet. bir, iki, üç. Buyurun. Faturasını da yaptık. Şimdi bir daha makineye geçiyoruz. Şimdi bu fişek diğer yapmış olduğumuz fişekten saçması daha fazla. Gücü daha fazla, menzili daha fazla, ağırlığı da daha fazla. Şöyle gramajı koyduğumuz zaman. Buna da bir fatura yapıyoruz. Bu da bak gene on iki numara. Tamam mı? Şundan ben kırk sene fişek yaptım. Bundan. Bu daha ele yakışıyor. Neden? Alışkınım buna. Bak bir, iki, üç. Oo, böyle yapma yok. Neden yok? Böyle yaptığımız zaman da tamam mı? Fişengin dışarıdaki genişlemesi oluyor. Genişleme olduğu zaman da fişek namluya girmiyor, otomatiklerde atmaz. O yüzden bunu fazla sıkmayacaksınız. Bak hemen çıktı. Faturaya bakabilir miyiz? Faturayı gördünüz değil mi? Bunun daha güzel fatura olabilmesi için eskiden böyle şık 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 yapan böyle daha ağzı güzel şeyler vardı. Onlar daha iyiydi. Şimdi bu fişenk yelve fişengi. Bu da yelve fişengi. Ben şimdi avcı olarak da şu fişenge daha çok güveniyorum. Bu da gramajı az olan fişek. Keçe tapı olduğu için daha çok güveniyorum. Neden daha çok güveniyorum? Ben ferma avcısıyım. Köpek sokuluyor, köpeğin yanına kadar geliyor. Yanına kadar geldiğim için yakın mesafede attığım zaman da bundan avı kaçırmam. Mümkün olduğu yüzde doksan kaçırmam. Ama sık olur, ağaç arkasına gider ayrı mesele. Keçe tapa, gramajları az, dağıtma gücü çok, garanti. Biraz sadece avcılar için, biraz da yaşlı avcılar için, tamam mı? Biraz da namlusu tüfeğin uzun olanlar için. Bak kısa olanlar için demiyorum, uzun olanlar için namlusu. Şoku çok olanlar için bu fişek idealdir. Bu fişekte av köpek fermada yaklaşan tedirgin, yüklendi köpek. Partak kalktı. Kadeh var içinde. yirmi metrede açıyor. Av zaten yirmi metresi bunu attığın zaman da yirmi metresi avın içine ille girecektir. Kadehin rolü budur. Bir rolü de yakın mesafedir. Tamam mı? Kadeh uzun mesafelerde av randımanını verir. Bir orada keçe tapada yakın mesafeler verir. Keçe tapa otomatiklerde Biraz daha şok ister. Neden? Otomatikler basınçtan çalışır. Bunun basıncı biraz daha azdır. O yüzden şoku mümkün olduğu kadar dört beş şoktan yukarı, üçe doğru olmasa iyi olur. dört şok, üç şok, iki şok iyidir. Bunda şok önemli değil. İster dört şok at, istersen beş şok at, istersen şey yap. Bu topundan gider. Topundan gider. Sayın izleyicilerimiz, bu iki tane fişengimizi size yaptık. Yerme fişengimizi yaptık. Şimdi sizlere pratik vaziyette bir bıldırcın fıskısı yapacağım. Karatavuk fıskısı yapacağım.